Erkek annesi olmanın en zor yanı ne? <laughs> Erkek annesi misiniz?
İki tane oğlum var.
İki tane
Allah bağışlasın,
Evet.
oğlunuz var.
ne güzel.
Allah bağışlasın.
Bu bence yetti olmadan dünyaya gelmişler. Ben bazen arkadaşlarıma şey diyorum, yani ben insan yetiştiriciliği yapıyorum. Çocuk büyütmek değil bu çünkü.
Şimdi benimki daha on beş aylık olduğu için ben tabii oralara daha gelemedim, geleceğim ama. Her gün bir, bir güncelleme geliyor ya bu aylarda, bu gelişim sürecinde.
Evet.
Dün böyle baktım çok güzel boğuşuyor, başladı. Ben de alıp yatağa fırlattım. Baktım gülmeye başladı.
Evet.
Aa, böyle takla attırmaya başladım, kakara kikiri gülüyor.
Evet.
Böyle bir uzaktan fırlattım, daha da eğlenmeye başladı.
Tam olarak bu.
<laughs> Çok samimi söylüyorum, bakın çok ciddiyim.
Evet.
Aa dedim bu bayağı eğleniyor, bir şey de olmuyor. Ve gece perti çıktı. O kadar mutluyum ki yoruldu.
Evet.
Çok şükür. Çünkü yorulmuyor ve biraz korkuyorum. Yani acaba nasıl yetişebileceğim diye.
Bol bol spora, her türlü aktiviteye, uyuyana kadar eve sokmamanız gerekiyor.
Değil mi? Evet. Evet, evet.
Mental sağlığınızı koruyabilmeniz için.
Evet, teşekkür ederim.
Allah'ım, Golden'dan bahsediyor. İnanılmaz.